Cankurtaran File sunar. Kedi filesi montajımız. Kristal Park sitesi kedi filesi montajımız. Hem kuş girmez. Zaten kuş filesi için kuş için yapıyorlar. Aynı anda kuş filesi gibi ince değil de daha kalındır. Hem güvenlik de sağlar. Haliyle daha sağlamdır. Cankurtaran File Şanlıurfa. İletişim 0546 882 03 76. Şu köşe niçin böyle eğri durdu onu da izah edeyim. Şurada kaplanmalar var, betopan. Betopanın diğer tarafı boş kalıyor. Çengeli vurduk betopanın üstüne, yine arkası boş. Mecbur bu şekilde oldu. Ama yine en kötü ihtimalde, yani en iyi şekilde işimizi düzgün çıkarmaya çalışıyoruz. Böyle göstereyim, bu da buradan dikkatlice. Evet, Cankurtaran File sunar. Herkese hayırlı işler dileriz. Herkese hayırlı cumalar.